Tedavisi görmesi gerekiyor. Bir hafta çift antibiyotik tedavisine başlayıp hava verilmesi gerekiyor. Arkadaşlar hiçbir şey yiyemiyor, içmiyor. Bu yavrumuz ise arkadaşlar teslim aldım. Ön ayağı kırılan yavrumuza platin takıldı. Şöyle göstereceğim. Arkadaşlar bakın borçlarım daha oldu. Borçlarımdan artık icralık olacağım. Yüzlerce binlerce cana da ben daha tek başıma nasıl yeteyim? Bir yanda şimdi kirloşumuz en son Sakarya'dan Ankara'ya götürdüğüm canımız var arkadaşlar. Kirloşumuzun boğazı apse yaptı. Bildiğiniz çürüyor. Yavrumuzun bildiğiniz boğazı çürüyor arkadaşlar. Allah aşkına. Ben hangi canın gerçekten derdine, hangi derdine yetişeceğimi şaşırdım. Battım arkadaşlar, borçlarım daha oldu. Kirloşumuza ise gel anneciğim. İki günde bir de 600 TL tavuk bakiyemiz var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar acı içinde bir tek haşladığım 3 senedir şu tavuklara tutunarak kirloşumuz yaşamaya çalışıyor.